28.si düzenleniyor İzmir Marble'ın. Fuara ilk görüntülerde baktığımızda ilgi büyük. Açılışını yaptık biraz önce İzmir protokolüyle birlikte. Açılış da coşkuluydu, gayet güzeldi. Tabii pandemi sonrası sektörlerde biliyorsunuz bir durgunluk dönemi yaşandı. Şimdi bu durgunluk tekrar aşılmaya çalışılıyor. Özellikle fuarlarla birlikte ve fuarlara ilginin giderek arttığını görüyoruz. Denizli'den 67 firma katılıyor İzmir Marble'a. 67 Denizlili firma, Denizli'nin doğal taş sektöründe faaliyet gösteren, ihracat yapan firma buradalar. Onlara başarı dilemek için, kolaylıklar dilemek için, onların yanında olmak için, onlara destek olmak için bugün buraya geldik. Bu firmalarla akşamda bir akşam yemeğimiz olacak Deniz Sanayi Odası adına. 67 firma ile bir araya geleceğiz. Sektörün sorunlarını konuşacağız. Beklentileri, talepleri alacağız. Sektöre nasıl katkı koyabiliriz bunları konuşacağız. Biliyorsunuz mermer sektörü deniz sanayisi için en önemli sektörlerden biri. İhracat anlamında da güçlü bir sektör. Bizler de sanayicimizin, üreticimizin yanında olmaya çalışıyoruz. Bu yüzden bugün İzmir'deyiz. Yönetim kurulumuz yaklaşık bir eksikle 8 kişi olarak burada Deniz Sanayi Odası yönetimi. Firmaları dolaşacağız. Sektörün sorunlarını konuşacağız, sıkıntılarını konuşacağız, yapabileceklerimizi konuşacağız. Böyle bir fuar geçireceğiz inşallah.
Peki efendim, baktığımızda bir sene biliyorsunuz pandemilerle fuar yapılamadı. Geçtiğimiz yıl yine siz buradaydınız. Yine standları tek tek gezdiniz. Bu yıl ise özellikle Çin'deki heyetlerin geldiği konuşuluyor. Çin heyetlerinin, alım heyetlerinin burada olduğu konuşuluyor. Bununla ilgili ne söyleyeceksiniz?
Tabii artık bu hareketlilik yavaş yavaş yaşanmaya başlayacaktır. Söylediğiniz gibi geçen sene de buradaydık ama fuar biraz hatırlıyorsanız biraz aksak bir fuardı. Tam oturamamıştı. Bu fuarın daha iyi olacağı söyleniyor. Beklentiler yüksek. Alım heyetlerinin geleceği söyleniyor. 117 alım heyetinden bahsettiler. Fuara ilgi büyük olacaktır diye tahmin ediyorum. Bu yüzden de iyi olacaktır. Pandemi sonrası söylediğim gibi artık fuarlarla birlikte işler de artık yavaş yavaş toparlanmaya başlanıyor. Önümüzdeki dönem daha umutlu olacağız diye düşünüyoruz. Tabii dünya çok büyük sıkıntılardan geçti. Yani pandemiler, savaşlar, ülke olarak büyük bir deprem yaşadık. Şimdi de bir seçim döneminin arifesindeyiz. Bu gelişmeler tabii ki iş dünyasını, ekonomiyi etkiliyor, beklentileri değiştiriyor, beklentileri azaltıyor ya da artırıyor. Buna bağlı olarak da önümüzdeki günlerde özellikle seçim dönemini Türkiye'nin geride bırakmasıyla ekonomi olarak biraz daha rahatlarız. Beklentiler daha realize olmuş olur. Daha önümüzü görürüz diye düşünüyoruz. Şu an zaten ülke olarak seçime çok kilitlenmiş durumdayız. Bütün sektörler Bütün kesimler Türkiye'deki genel seçimleri bekliyor. Bunları da atlattıktan sonra önümüzdeki süreç hepimiz için daha iyi olur diye düşünüyorum.
Peki başkanım, baktığımız zaman Denizli'deki 67 firmanın İzmir'e fuara katılması, özellikle mermer sektöründe ve makine sektöründe üretimin devam ettiği konuşuluyor ve özellikle mermer iç piyasadaki mermerde hiçbir zaman kriz yaşanmadı. Tekstilde şu anda birazcık bir sıkıntılar var. Mermer sektöründeki siz de sanayi odası verilerine göre nasıl bir durum var efendim?
Şimdi kriz yaşanmadı demek çok doğru değil çünkü makine sektörü de bugün çok zorlanıyor. İşte mermer üreticileriyle konuşuyoruz, onlar da zorlanıyor. Dünyada Türkiye ile alakalı iki önemli gelişme oldu. Birincisi Avrupa'da ve Amerika'da gelişmiş ülkelerde yükselen enflasyon talepleri daralttı. Bunun yanında işte Rusya-Ukrayna savaşı, enerji fiyatlarının yükselmesi, özellikle Avrupa çapında enerji fiyatlarının hızlı bir şekilde artması Türkiye'yi de etkiledi. Türkiye'de de enerji fiyatları arttı. Türkiye bunun yanında düşük döviz politikasını uygulamaya başladı. Şimdi bunların hepsi bütün sektörleri etkiliyor. Bugün makine sektöründen de kiminle konuşursanız konuşun, makine üreticisinin satış fiyatı Avrupa'daki bir üreticiyle aynı. Bu denklemde bir bozukluk var. Türkiye pahalı bir ülke oldu. Bütün sektörler içinde oldu. Bu doğal taş sektörü içinde böyle, tekstilde de böyle, makinede de böyle, diğer sektörlerde de böyle. Şimdi ithal girdiye göre bu maliyet değişimi biraz daha farklı olabiliyor ama bunun adına kriz deriz, buhran deriz, sıkıntı deriz, ne dersek diyelim ama reel sektörde özellikle ihracat bacağında ciddi bir sıkıntı var. Bunu aşmamız gerekiyor. Şunu da belirtmem lazım. Bu hafta yaşanan önemli sıkıntılardan biri kurdaki makasın açılması. Yani alış ve satış arasındaki farkın 1 liranın üzerine çıkması. Bu sektörlerde, reel sektörde ciddi bir sıkıntı yaratıyor. İhracatçı firma ithal girdili ürünün parasını, ham maddesinin parasını ödemek isterken kurdaki bu makastan dolayı zarar ediyor. Piyasa kendine bir yön bulamıyor. İthalatçı da bu işten zarar ediyor şu an, ihracatçı da zarar ediyor. Bu makas farkının bu kadar açık olması üreticiyi kur hesaplarının içinde boğar oldu ve reel olarak da zarar ettirir oldu. Artık bunları biz dile getiriyoruz, bunları söylüyoruz. Sizlerin vasıtasıyla ya da yazılı olarak bakanlıklarla konuşuyoruz. Ama söylediğim gibi biraz da ülke artık seçime kilitlendi. Seçim sonrası gelişmelere bakmak gerekecek sanırım.
Peki dolar kuru baktığımız zaman sanayicinin özellikle 23 liradan 25 liradan işlem gördüğü konuşuluyor. Bu doğru mudur efendim yoksa?
Kapalı çarşıdaki fiyatlar belli.
Evet.
Yani kapalı çarşıdaki fiyatlar bugün Merkez Bankası'nın açıkladığından fazla. 19.40 tabelada gözüküyor ama kapalı çarşıda işlemler 20.50'den oluyor. İşte bizim de söylediğimiz sıkıntı bu. Bu çok uygulanabilir bir kur politikası değil. Bu sektörleri, üreticileri gerçekten sıkıntıya sokuyor.
Peki ne yapmak gerekiyor? Nasıl bir çözüm yapmak? Yani seçime kadar muhakkak 18 gün var ama çok az zaman kaldı.
<laughs> Yani az kaldı.
<laughs> Evet.
Evet. Bu işlerin piyasasını serbest piyasada oluşturmak gerekiyor. Serbest piyasada oluşan rakamların üzerine müdahale edildikçe bence başka, bugün yaşadığımız olaylar gibi başka arızalar çıkarıyor. Serbest piyasa şartlarında dövizin, faizin, emtianın hareket etmesini sağlamak lazım. Sonuçta Türkiye dünya ile entegre bir piyasa. Bunu baskıladıkça başka arızaları da yaşıyoruz.
Peki ben evet, biz Hoptex fuarı var.
Teşekkür ediyorum.
Çok az bir zaman kaldı. Hemen seçim Mayıs ayının 15'inde 16'sında başlıyor, 20'sine kadar. O da bir çok önemli. Kadar önemli bir sektör. Özellikle deniz sektörü de biliyorsunuz tekstile çok önemli yer kapsıyor. Ne söyleyeceksiniz bununla ilgili?
Fuarlar, yani orada da üreticimizin yanında olacağız. Ev tekstili üreticilerimiz var orada. Evet. Onların da beklentileri yüksek. Ama söylediğim gibi yaşanan sıkıntılarımız fazla. Heimtextil fuarından beri, Ocak ayından beri Türkiye'nin pahalı, üretimde pahalı bir ülke olduğunu, pahalı bir hale geldiğini, bunu da uyguladığımız ekonomik politikalarla kendimizin sebep olduğunu söylüyoruz. Bu politikaların revize edilmesi lazım. Ekonomi politikalarının ihracatçı için uygun şartlar yok maalesef.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Evet, canlı yayınımız devam ediyor. Sayın Mehmet Serter'i alacağız bu yayınımızda. Evet, Mehmet Bey tekrardan merhabalar.
Merhabalar.
Hem sanayi odası olarak hem Denmeder Başkanısınız. Sanayi Odası şu an odası da bir kişi pireyle 8 kişilik eğitimde burada. Yönetimde burada.
Evet.
Ne söyleyeceksiniz Mermer Fuarı'ya ilgili?
Sizin de bildiğiniz gibi 28. Uluslararası Marble Doğal Taş ve Teknoloji Fuarımız bugün itibariyle başladı. Güzel bir fuar olacağını umut ediyorum. Yoğun bir katılım var. Normal hollerin dışında çadır alanları oluşturulmuş. Onlar da dolmuş durumda. Blok alanı genişletildi. Orada da büyük bir yoğun katılım var. Sektörün bu fuara umudu var. Çünkü pandemide iyi bir sezon geçirdik doğal taş sektörü olarak. Hem Denizli hem de diğer illerde. Fakat pandemiden sonra uluslararası piyasadaki enerji krizi ve gıda tedarik zincirlerinin bozulmasından dolayı hem pandemide hem Rusya-Ukrayna savaşından dolayı bir düşüş başladı. Bir resesyon zaten hep konuşuluyordu pandemiyle beraber. Bu biraz da realize olmaya başladı ve yüksek enflasyonla beraber taleplerde bir daralma söz konusu. Bu da ister istemez maalesef bizim sektörümüze yansıdı. Pandemide az önce dediğim gibi herkes evine kapandığı için yeni inşaatlar başlamadı ama renovasyon dediğimiz herkes mutfağını, banyosunu, bahçesi olan işte bahçe düzenleme, paverlarda yüksek bir talep vardı. Fakat bu talebin ciddi bir şekilde daralmasıyla beraber çok ciddi düşüşler yaşadık.
Tekstil sektöründe olduğu gibi ve diğer sektörlerde olduğu gibi. Ama bizdeki düşüşler biraz daha sert oldu. %28'lere varan ihracatımızda son 3 ayda düşüşler yaşadık. Ama yeni yılda Şubat ve Mart ayında biraz toparlama olduğunu gözlemliyoruz. %18 ve geçen ayda %9 bir düşüş var. Dolayısıyla bir yükselen bir ivme yakalamış durumdayız. İnşallah bu fuarla beraber eski güzel günlerimize döneriz diye umut ediyorum. Buradan Denizli İhracatçılar Birliği Başkanımıza ve nezdinde yönetimine, aynı zamanda Ege İhracatçılar Birliği'ne ve İstanbul İhracatçılar Birliği'ne ve Orta Anadolu İhracatçılar Birliği'ne teşekkür ediyorum. B2B görüşmeler ayarlandı. 45 firmadan 117 katılımcı geleceğini söylüyorlar. O görüşmelerde bugün öğlen itibariyle başlayacak. Umarım oradan da güzel istifadeler yakalarız ve güzel siparişler alarak eski güzel günlerimize geri döneriz diye düşünüyorum.
Peki pandemide fuar yapılmamıştı. Ondan sonra bir ara fuar oldu ama ara fuardan daha çok şu anda görüyoruz ki fuarın ilk günü olmasına rağmen alım heyetlerinin gelmesi, yurt dışından özellikle Çin heyetinden gelmesi çok ciddi bir gözlemleriniz var. Ne söyleyeceksiniz bunlara?
Evet. Sizin dediğiniz gibi geçen seneki fuarımız pandemiden tam çıkışta denk gelmişti. Bazı firmalar katılıp katılmama konusunda tereddüt etmişlerdi ve geçen seneki fuar en düşük bizim Denizli katılımı 59 firmayla katılmıştık. Bu sene 67 katılımcımız var. Katılımcı sayımız arttı. Geçen sene katılmayanlar bir kısmı tekrar katılmama kararı aldılar ama yeni firmalarla beraber 67 firma var Denizli'den. Makinacılarımız var. <clears throat> Doğal taş sektöründe olan firmalarımız var. İnşallah güzel bir fuarımız olur. Herkes verimli görüşmeler yapar. Siparişlerle şehrimize geri döneriz diye umut ediyorum.
Peki 2022 yılındaki ne kadar bir mermerle bir gelir elde ettik? 2023'teki hedefler ne olacaktır?
2022 280 milyon dolar ihracatla kapattı Denizli. %14'lük bir pay almıştık. İşlenmiş doğal taşta da 245 milyon dolarla yaklaşık %20'lik pay alarak birinci sıradaydık 2022'de. 2023'te çok iyi gidiyorduk. Fakat işte bu son 3-4 aydaki özellikle traverten üründeki düşüşte biraz geri geldik. Yaklaşık 10 milyon dolar civarında geri gelerek 270 milyon dolar ihracatla kapattık 2023'ü. Doğal taş ihracatında da maalesef çok az bir payla birinciliği İstanbul'a kaptırdık. Ama inşallah 2023 yılının sonunu tekrar birinci olarak işlenmiş doğal taşta tekrar birinciliği ele alırız diye umut ediyorum.
Peki başkanım, baktığımız zaman ilk 2022 ilk 3 ayıyla 2022 ilk 3 ayıyla 2023 yılının ilk 3 ayına baktığımız zaman nasıl durum? Şu anda bir ihracatta bir gerileme olduğunu görüyoruz ama.
Evet, ihracatta bir gerileme var ama bizim sektörümüz yavaş yavaş toparlamaya başladı. Dediğim gibi Şubat ayı %18 düşüştü ama geçen sene 2022 sonunda %28'lerdeydi.
%12 ve geçen ayda %9. Yani bu gösteriyor ki artan ivmeyle bir toparlama içindeyiz. İnşallah yeni baharla beraber inşaat sektörünün hızlanmasıyla eski günlerimize geri geliriz ama eski günlerimize geri gelmek ihracat rakamlarıyla bizim sektör için yeterli olmayacak. Diğer birçok sektörde olduğu gibi <clears throat> cirolarımızı eski seviyeye getirsek bile karlarımız hala eski seviyelerde değil. Çünkü maliyetlerimizde çok yüksek artışlar var. İnşallah hükümetimiz ya bizim maliyetlerin azaltılması konusunda veya dövizin bir miktar yükselmesi konusunda yardımcı olursa kar marjlarımızın da en azından bu son 3-4 ayda yaptığımız zararları karşılaması konusunda faydası olacağına inanıyorum.
Peki baktığımız zaman denizde irili ufaklı mermerciler de var, yeni gelişimler var. Evet. Siz organize sanayilerle ilgili makine organize sanayi de yapılıyor bu konuda. Mermercilerle ilgili özel yeni bir müjdeniz olacak mı 2023 yılında? Yani bir beklentiniz olacak mı?
Bununla ilgili biliyorsunuz Kaklık'ta Kocabaş mermer fabrikaları kümemiz var. Evet. Oranın ıslah organize ilan edilmesiyle ilgili görüşmelerimiz devam ediyor. Bununla ilgili bir yasa değişikliğine ihtiyacımız var. Çünkü orası hali hazırda fabrikaların kurulmuş olduğu bir alan olduğu için oraya biz ıslah ihtisas organize yapabiliyoruz. Bununla ilgili Sanayi ve Teknoloji Bakanımız bize ziyaret ettiğinde Sayın Varank talebimizi ilettik. Bununla ilgili bir torba yasada bir madde ekleyebileceklerini beyan ettiler. İnşallah bu değişikliği bekliyoruz. Bu değişiklikle beraber o bölgenin ıslah ihtisas mermer organize sanayi bölgesi ilan edilmesi söz konusu. Bu da bizim Denizli'miz için, doğal taş sektöründe Türkiye birincisi olan bir ilimiz için faydalı olacağını ve güzel bir çalışma olacağını düşünüyorum.
Peki ben buradan Denizlilere ve bizi izleyen izleyicilerimize son olarak bir sözünüz var mı?
Öncelikle ben size teşekkür ediyorum geldiğiniz için, fuarla bizimle birlikte olduğumuz için. Denizli'deki iş insanlarına fuarımıza davet ediyoruz. Doğal taş sektörümüzün ne kadar geliştiğini ve Denizli'mizin bu konuda söz sahibi olduğunu burada kendi gözleriyle görmelerini istiyoruz. Hem mimarlarımızı hem inşaat firmalarımızı, müteahhit firmalarımızı hepsini buraya bekliyoruz. Bu vesileyle herkese teşekkür ediyorum.
Peki ben bir şey daha sormak istiyorum, hemen aklıma geldi. Seçim var 14 Mayıs'ta biliyorsunuz. Seçimde etkileniyor mu mermer sektörü yoksa biz yolumuza mı bakıyoruz, işimize mi bakıyoruz? Nedir sektörle ilgili?
İhracat kısmımız çok etkilenmiyor seçimden. Ama iç piyasadaki inşaat firmaları önünü görmek için tabii ister istemez her seçim döneminde olduğu gibi bu seçim döneminde de neticeyi bekliyorlar. Bizim iki tane hizmet verdiğimiz sektör var. Bir yeni inşaat, iki renovasyon. Yeni inşaat kısmı ile ilgili bir bekleme söz konusu. İnşallah seçimler ülkemiz için hayırlı neticeyle neticelenir ve herkes artık işine ve önüne bakmaya başlar.
Çok teşekkür ederiz başkanım.
Ben teşekkür ediyorum tekrar geldiğiniz için.
Evet, sayın seyirciler, canlı yayınımız devam ediyor. Osman Bey, kısa bir görüş alacağız sizden. Çok kısa efendim.
Evet, şu anda Sanayi Odası Başkan Yardımcısı, aynı zamanda Organize Sanayi Yönetim Kurulu üyesi Osman Uğurlu ile birlikteyiz. Evet başkanım, baktığımız zaman Mermer Fuarı'ndayız. Ne söyleyeceksiniz?
Malum Mermer Fuarı şu an 28. düzenleniyor. Evet. Yıllardan beri artık dünya çapında önem arz eden bir fuar. Denizli'mizde bildiğiniz üzere Dünya Doğal Taş Pazarı'nda gayet büyük bir yer, pazardan çok büyük bir pasta alıyor. Blok ihracatta Çin olmak üzere birçok ülkeye taş ihracat yapıyoruz. Aynı zamanda son dönemde de işlenmiş mermerde de her gün daha katma değerli ürün satmaya devam ediyoruz. İnşallah bu fuarımız pandeminin arkasından hayırlara vesile olur. Denizimizden 67 firmamız var. Hepsine başarılar diliyorum.
Peki ben biraz da şey sormak istiyorum. Sanayi ile ilgili size enerji ile ilgili sormak istiyorum. Kendi sektörünüz tabii şu anda enerji çok önemli. Bunun için de enerji olmazsa olmaz diyoruz. Uğurlu olarak, Osman Uğurlu olarak enerji sektöründeki son gelişmeniz nedir? Biraz bilgi alır mıyız?
Evet, teşekkür ederim. Bildiğiniz üzere enerjiyle ilgili doğalgaz fiyatlarının geçen sene pandemiden sonra artışından pandemi ile beraber doğalgaz fiyatlarının yaklaşık metreküp bazında 3000 dolarlar seviyesine varmasının ardından son 6-7 aydır bir düşüş içerisinde. Bizim doğalgaz fiyatlarını takip ettiğimiz Dutch Natural Gas kontrat fiyatları şu an 400 seviyelerine geriledi. Zaten ülkemizde de son 6 aydır aralıksız olarak doğalgaz fiyatlarına indirim sağlanıyor. Yaklaşık 20 TL olan doğalgaz metreküp fiyatı bugün sanayicimize 9.6 TL'den 300 metreküp üzeri kullanılan sanayicilerimiz 9.6 TL'den alıyor. Belki bu ay sonunda da bir indirim olacağını düşünüyorum. Bununla beraber elektrik fiyatları da Türkiye'deki elektrik üretiminin yaklaşık %33'ü doğal gaz ve kömür, ithal kömür üzerinden karşılanmakta. Buradaki fiyat gerilemesinden kaynaklı yaklaşık 21 sentleri bulan elektrik fiyatları şu an ülkemizde 10 sent, 9.8 sent civarına geldi. Belki bu ay sonundaki indirimle beraber de tekrardan ne kadar da pandemi öncesi seviyelerde olmasa da 9 sent civarlarında daha rekabet edebilir seviyelere gelecek. Ülkemizde yeni atılımlar var. Depolamalı yenilenebilir enerji santrallerinin kurumu önü açıldı. Önümüzdeki yıllarda da yaklaşık 100 gigawatt olan Türkiye kurulu gücü 120-130 gigawattlara yaklaşacağına inanıyoruz. Tabii burada sanayi üretiminde bir düşüş var. Bundan kaynaklı da elektrik fiyatlarında bir gerileme var. Pandemi, deprem bize yaklaşık %2 gibi bir tüketim düşürmüştü. Bu da yavaş yavaş tekrardan bu tüketim tekrardan başladı. Önümüzdeki günlerde daha stabil bir piyasa bekliyoruz. Dünya ortamında bir kriz, ilave bir şey olmazsa da elektrik fiyatlarında ciddi bir artışlar olmayacaktır. Bu da Türk sanayicisi için Ciddi anlamda rekabet gücümüzü eski seviyelerine getirme açısından iyi olacaktır.
Düşüşü neye bağlıyorsunuz efendim?
Doğalgaz fiyatlarının düşmesi tamamen. Çünkü Türkiye olarak biz hala da elektrik fiyatlarında doğalgaza göre elektrik fiyatları belli oluyor. O sebeple doğalgaz fiyatlarının, kontrat fiyatlarının düşmesiyle elektrik fiyatları aşağı geldi. Fakat tabii pandemi öncesi seviyelerin 170-200 dolar seviyeler olduğunu da unutmayalım. Şu an hala da biz 400-450 dolar seviyelerindeyiz. Hala da orada bir yol var. Tabii bu da savaşın getirdiği sonuçlar. Dünya konjonktöründe, jeopolitik konjonktörde bir değişim olmazsa elektrik fiyatları daha da aşağı gelmesi pek mümkün değil. Onun için sanayicimiz kendi maliyetlerini, öngörülerini 9-10 sent çıplak elektrik fiyatı üzerinden 12 sent gibi total maliyet dağıtımla beraber olan maliyet üzerinden maliyetlerini önümüzdeki projeksiyonda bu şekilde yapmalı. Dediğim gibi savaş ve Avrupa'nın Batı ile Doğu'nun bir barış ortamına girmesi bu fiyatları aşağı çeker ama yakın zamanda böyle bir şey pek gözükmüyor.
Peki efendim, baktığımız zaman Ecogreen Enerji olarak siz yönetim kurulu başkanı olarak ne gibi yatırımlar Niğde'de var görüyoruz. Birkaç bölgede yatırımlarınız var. Yeni anlaşmalar yapıyorsunuz. Her geçen gün büyüyor. Yeni yatırımlar var mı? Bunu soracağım size.
Tabii biz Ecogreen Enerji olarak Türkiye'deki biyogaz, biyokütle ve güneş enerjisine dayalı tek yenilenebilir enerji firmasıyız. Evet. Hem atıktan elektrik üretiyoruz, yenilenebilir enerjinin bir diğer boyutu olan hem de güneşten elektrik üretiyoruz. Yatırımlarımız Allah'a şükür son hızıyla devam ediyor. Biliyorsunuz geçen yıl içerisinde Niğde'de almış olduğumuz 130 megawattlık büyük bir projemiz vardı. Bunun da inşaatı ilk kabulümüzü alıp Ağustos ayının sonuna kadar da 130 megawattın hepsini devreye almaya planlıyoruz. Bu santralimizle beraber toplam kurulu gücümüz yaklaşık 190 megawatt'a ulaşacak. Tabii bununla beraber rüzgar ve güneşte, depolamalı rüzgar ve güneş santrallerinde ön lisans başvurularımız oldu. Bunların da sonuçlarında olumlu değerlendirildi. Önümüzdeki yıllar içerisinde de yapacağımız diğer yatırımlarla beraber önümüzdeki 5 yıl içerisinde 1000 megawatt gibi bir kurulu güç hedefliyoruz. Hedefimiz Denizli'den çıkmış, Türkiye'de söz sahibi olan, çok ciddi katma değer yaratan bir yenilenebilir enerji firması olmak. İnşallah ondan sonraki planlarımızda dünyada bu yatırımlarımızı sürdürüyor olmak. Bu hayal için devam ediyoruz.
Peki baktığımız zaman denizden büyümeniz bize tabii ki çok önem veriyor. Özellikle enerji sektöründe olmanız bizim için gurur veriyor. Çünkü deniz için gurur veriyor. Yatırımlarınız zaten hepsi denizde ağırlıklı. Tabii Türkiye ve dünyanın dört bir tarafında olacaktır. İkinci bir Aydem yaratılıyor diyebilir miyiz? Çünkü Aydem de böyle küçükten başladı. Denizli firmasıydı. Sonra bölge şu anda <laughs> elektrikte ciddi bir söz sahibi. Ne söyleyeceksiniz efendim buna göre?
Şimdi ikinci bir Aydem demek bence çok şey olur. Çünkü Aydem artık tekrardan o boyutlara gelmek çok kolay değil. Aydem bizim denizimizin, hatta Türkiye'mizin medarı iftiharı. Hidroelektrik diye bir şey yokken Türkiye'de Ceyhan Bey ile Ali Bey sağ olsunlar hidroelektrikten ilk elektrik üreten firmalardan biri. Çok büyük projelere imza attılar. Çok ciddi bir yenilenebilir enerji portföyleri var ellerinde. Çok ciddi bir kömür portföyü ellerinde var. Aynı zamanda da bildiğiniz üzere Denizli'nin gururu, yani 5 ilimizin 2 tane bölgenin de dağıtım şirketi sahibiler. O açıdan tekrardan bir Aydem olmak kolay değil ama inşallah Allah nasip eder. Aydem gibi onun gittiği yoldan biz de gidip şehrimize olabildiğince katma değer sağlayabiliriz.
Peki ben bu arada Organize Sanayi Bölgesi'nden konuşmak istiyorum. Organize Sanayi'de de çok ciddi çalışmalar yapıyorsunuz. Eğitim Vakfı olsun, aynı zamanda biraz Organize Sanayi'deki çalışmalardan bilgi alır mıyız sizden?
Tabii şimdi Organize Sanayi Bölgesi'nde bizim bir vakfımız var. Bu vakfımızda oradaki meslek lisemizin bütün tedariğini, bütün ihtiyaçlarını sağlıyoruz. Orada çok ciddi yetişmiş katma değerli öğrenci yetiştiriyoruz. Devreye aldığımızdan beri 250 ile başladığımız öğrenci sayımız şu an yaklaşık binlere ulaştı. Ve ortalama okula giriş puanlarımız da çok ciddi arttı. Bu da oradaki sanayicimize ciddi anlamda destek sağlaması için bu yeri kurduk ve başarılı gidiyor. Oradaki Teknokent projemiz var önümüzdeki dönemlerde. Arıtma tesisi, ileri arıtma projemiz var. Biliyorsunuz artık yeşil dönüşüm çerçevesinde ciddi anlamda bir markaların Türk sanayicisinden, üreticisinden beklentileri var. Bunu katkılı sağlamak için Organize Sanayi Bölgesi elinden geldiğince bütün yatırımları son hızıyla devam ettiriyor.
Baktığımız zaman aslında Deniz Organize Sanayi örnek gösterecek bir organize sanayi. Ekip ve yönetim olarak çok iyi çalışmalar yapıyorsunuz. Özellikle pandemi deprem bölgesinde çok ciddi konteynerler, yardımlar gönderdiniz. Ve bundan sonra organize sanayide ne gibi çalışmalar var? Biraz bilgi alabilir miyiz?
Şimdi bütün Denizli diğer sosyal toplum kuruluşlarında olduğu gibi Denizli Organize Sanayi Bölgesi de Denizli Sanayi Odası, Denizli Ticaret Odası'yla hep Denizli İhracatçılar Birliği ile beraber koordineli bir şekilde çalışarak elimizden geldiğince gücümüzün yettiği kadar deprem bölgesine gerekli katkıyı sağlamaya çalıştık. Bundan sonra da inşallah o katkılara devam edeceğiz. Sanayicimiz için çalışmaya devam ediyoruz. Dediğim gibi burada arıtma alanları, yeni arıtma tesisimiz, daha az su tüketimli, daha az, sanayicilerimizin daha az tükettiğimiz suyu döndürebilmemiz için yapacak olduğumuz ileri arıtma, yeni girişimcilere destek sağlamak için yapacak olduğumuz bir teknokent çalışmamız var. Bu şekilde altyapı yatırımlarıyla beraber Denizli elimizden geldiğince sanayicimize destek olmaya, hizmet etmeye çalışıyoruz.
Söylemek istediğiniz bir son söz var mı? Mesajınız var mı efendim?
Çok teşekkür ederim. Bugün burada mermer fuarı için buradayız. İnşallah daha da mermer ihracatının arttığı günlere, sanayi üretiminin daha da arttığı günlere bir an önce de seçim sürecini atlatıp eski güçlü olduğumuz hale, rekabetçi halimize tekrardan geri dönebiliriz inşallah diye umut ediyorum. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim efendim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, şu anda Mehmet Sarı Bey var. Evet, Mehmet Bey, tekrardan Mermer Fuarı'ndayız. Ne söyleyeceksiniz?
Evet, öncelikle İzmir Mermer Fuarı'na siz Denizli'mizin değerli basın mensupları olarak hoş geldiniz diyorum. 28.si düzenlenmiş olan İzmir Doğal Taş Fuarı'nın mermer üreticilerine, makinecilerine hayırlı ve bereketli olmasını diliyorum. Ve bu fuarımız ülkemiz açısından gerçekten çok önemli bir fuar. Hem makine hem de doğal taşçılar için önemli bir fuar. Dünya ile kapılarına birleştiren, açan bir fuar. Bizim ihracatımızı artırmamıza en büyük katkı sağlayan bir fuar. Ve müşterilerimizle Bir arada burada bir anda bir arada olmaktan da iyi bir şey, iyi bir gelişmeler yakalayabiliyoruz, iyi bir satış elde edebiliyoruz. Ve aynı zamanda da biz makine sektörü olarak da makinecilerin birbirinin yapmış olduğu teknolojiyi yakinen burada takip etmeleri, görmelerini şansımız oluyor. O yüzden ben bu fuarın hayırlı olmasını diliyorum.
Peki baktığımızda efendim 67 firma var. Bunun içerisinde 12 tane makine var.
Yok, 12 değil, 25 tane.
Efendim düzeltiyorum, onu 25 makineci var. Makineciler de damgasını vurdu. Makineciler olmazsa olmaz diyoruz. Her zaman sizin sözünüz var. Ne söyleyeceksiniz?
Şimdi doğal taşı sadece ellerimizle kazıyamıyoruz. Doğal taşı da bir makineyle işliyoruz. O yüzden makine olmadan üretim olmaz, makine olmadan ihracat olmaz, makine olmadan istihdam olmaz, makine olmadan yaşam olmaz. O yüzden makine bu dünyada her zaman vardı. Makinesiz hayat yaşanmıyor.
Efendim size röportajımız devam edeceksiniz. Standınıza geleceğiz. Çünkü makine ile ilgili çünkü konuşacak çok konular var. OSB konuları konuşacağız. Yeni yatırımları konuşacağız. Yeni makine sektöründe yeni buluşlarınızı konuşacağız. Tabii ki devam edecek canlı yayınımız.
Tamam. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet sayın seyirciler, canlı yayınımız burada kısa bir ara veriyoruz. Az sonra devam edeceğiz.